Yüzyılın öğrencisi törenine sadece on bir saat on üç dakika kaldı.
Unutmayın arkadaşlar, bütün bunlar Draculaura için.
Asla babam kadar mükemmel olamayacağım.
Paniğin başlamasına neden olan Cupid'in kehaneti.
Bir sır mı?
Korkunç acil
Toplantı mı?
Ne?
Ah, hadi kıpırda. Ah. Tamam, sakin ol. Ama gece yarısına kadar telekineziyi çözemezsem yeterince iyi değilim. Korkum resmen gerçeğe dönüşecek. Ah.
Yüzyılın öğrencisi törenine tam olarak on bir saat on üç dakika kaldı. Diğer adıyla Draculaura'nın bin altı yüzüncü doğum günü partisi.
Evet.
Bir diğer adıyla gizli görev.
Diğer adıyla kainat çapında doğum günü şöleni.
Ha?
Ne? Havalı isimler buluyoruz sanmıştım.
Ha?
Başarısız olamayız ve olmayacağız da.
Anlaşıldı.
Bütün öğrenciler davete katılacak.
Bu parti çok pençekonik olacak.
Evet.
Ah! Belki de doğrusu budur. Arkadaşlarıma içimi dökmeliyim. Onlara bu gece çok gergin olduğumu, her şeyi iptal etmem gerektiğini söylemeliyim. Beni anlayacaklardır.
Bu gece her şey mükemmel olmalı.
Töreni mi konuşuyorlar yoksa? Ah, saçmalama Draculaura. Her şey senin etrafında dönmüyor.
Unutmayın arkadaşlar, her şey Draculaura için.
Monster High'daki herkes onu izleyecek.
Herkes mi? Oh, imdat!
Draculaura, bizi duyduğundan haberimiz yoktu.
Sorun değil. Benim için sürpriz bir doğum günü partisi planlamanız çok tatlıydı.
Ve merak eden dinleyicilerimiz için burası Heart to Heart, bağ kurmak, birbirine destek olmak ve her anın en güzel yanını görmek üzerine bir podcast. Pekala, sonra neler oldu?
Zaten güçlerimi kontrol edemiyordum. Şimdi bu duygularımı dostlarıma anlatmaya cesaretim bile yok. Yüzyılın öğrencisi böyle olur mu hiç? Ah, ah, çok kötüyüm. Eriyeceğim. Fırın gibi burası.
Doğru bildin, buradayım.
Heath, ne işin var burada?
Annen bana stres altında ezildiğini ve bir dosta ihtiyacın olduğunu söyledi.
Ama bunu nereden? Ah, telepati tabii.
Bu yüzden günü kurtarmak için en eski ve en ateşli arkadaşını buraya yolladı. Ee, ne var ne yok bakalım dostum?
Mükemmel olmak için çok çabalıyorum. Hem de çok. Ya asla babamın efsanesine yetişemezsem? Telekinezide bile başarısızım. Yeterince iyi bir vampir değilken bin altı yüzüncü doğum günümde gerçeklik ödülünü nasıl kabul edebilirim ki?
Wow!
Tam bir felaket.
Wow!
Ha?
Bana kalırsa pes etmelisin.
Peki ne tür müzikler çalacağız?
Alkışlar yükselir, kaos yaklaşır. Korkularında gizlidir gerçek sır.
Bu sözler sürpriz bir doğum günü partisi için biraz sert kaçar.
Aa, Cupid yine kehanet görmeye başladı.
Hoş geldin. Ah Keti şey. Dilersen valizini şuraya koya. Aa pekala, orası da olur. Pardon Twyla, gerçekten seni fark etmedim.
Pes mi? Ciddi misin? Bu kadar umutsuz bakayım yani.
Kendine bu kadar yüklenme. Büyü konusunda nasıl ustalaştıysan telekineziyi de aynı şekilde pratik yaparak başarabilirsin.
Ama zaten sürekli pratik yapıyorum.
Ama bu kez Monster High'ın en ateşli öğretmeni sana ders verecek. Gerçekten ateşli.
Işığını çalmaya çalışanlar olabilir ama içindeki güç zamanı geldiğinde kaderi değiştirecek.
Biri kimi çalmaya çalışıyor dedin?
Kimi değil, neyi? Bekle, biri Draculaura'nın büyük gecesini mahvetmeye mi çalışıyor?
Galiba gizlemek dedi. Ama kim Draculaura'nın büyük gecesini gizlemek ister ki?
Aman tanrım. Yoksa Cupid az önce kutlamanın felakete dönüşeceğini mi gördü?
Bekle Abby. Aa!
Bu da neydi?
Oh.
Aa.
Bunların ıslanmasını istemem.
Nefera nerede?
Ah.
Nefera?
Haklıydın.
Aa,
İşimde berbatım. Hadi Cleo, hep bu anı beklediğini biliyorum.
dürüst olayım, çoğunlukla haksız olduğunu kanıtlamaya bayılırım. Hatta yüzde doksan dokuz diyebil. Ama sırası değil. Kötü değilsin, sadece biraz pratik yapman gerek. Benim de sabır konusunda pratik yapmam gerek. Hadi onlara mumya gücünü gösterelim. Herkes bizi dinlesin.
Herkes bizi dinlesin.
Herkes kendi valizinden sorumlu. Eşyanızı masanın üstünde öylece bırakmayın sakın.
Kontrollü şekilde check-in işlemlerini yapacağız. Tüm canavarlar sıraya lütfen. <laughs> Elbette yol boyunca pek çok kargaşa oldu. Ama biraz sabırla kaosu yatıştırmanın bir yolunu bulduk.
Neyse ki tüm o kargaşa artık geride kaldı.
Pişmemiş pasta alay ediyor şu anda. Arkadaşlar dikkat edin ona.
<laughs> Şakaydı. Ya da değil.